Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlere bugün sınav sürecinde özellikle arkadaşlarımın yoğunlukla sorduğu sorulardan bir tanesi de şu. Dedikleri şey, hocam ben yetiştiremeyeceğim kaygısı yaşıyorum ve ben bununla nasıl baş edebilirim? Planlamam nasıl olmalı son süreçte, özellikle bunlarla ilgili birçok soru geliyor. Arkadaşlarım özellikle şunları söyleyeyim. Yani sizin herhangi bir noktada panik yapmanızı gerektirecek bir şey yok. Sonuç olarak sınavımız on dört Temmuz'da G K G Y ayağı, sonrasında eğitim bilimleri ve dört Ağustos'ta alanı olan arkadaşlarımız için alan sınavı da var. Şimdi planlamamızı yaparken illa şu tarihte bitirmelisiniz, bitirmezseniz olmaz gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü ben kendim on beş Haziran gibi, on on beş Haziran gibi konuları tam anlamıyla bitirdim, dersleri bitirdim demiştim. Yani sizlerin de bu noktada çok fazla aceleci olup, yani hocam ben e, bakıyorum bir haftada beş tane alan dersini falan bitirmeye çalışıyor. İnanılmaz bir stres, panikle bunu geçiştirip, geçiştirip bir an önce dersleri yetiştireyim, sonrasında denemelere geçeyim diyor. Ama bu bence bir yanlış. Çünkü arkadaşlarım özellikle sizin yüzde yetmiş seksenlere geldiğinizde, yüzde altmış yetmişlere hatta zaten deneme çözmeniz gerekiyordu. Denemeyi çözümlemelisiniz. Ama burada e, hocam ben yirmi yedi Mayıs oldu, işte Mayıs'ın sonuna geldik, e, halen deneme çözemedim, halen işte konularım, derslerim bitmedi, ne yapmalıyım diyorsunuz. Şimdi bir kere kişinin ilerleyişinde bitirmediği dersleri, mesela vatandaşlık bitmemiş olabilir, sonrasında e, işte sizin vatandaşlık haricinde diğer derslerinizden de bitmeyen dersleriniz olabilir. Bunları sürecin içerisine katarak aynı zamanda da deneme çözerek ilerletmeniz gerekiyor. Yani deneme çözmeden bu süreci ilerletmeyin derim. Peki nasıl olmalı? Mesela bir gün nasıl geçmeli ki o dersler yetişsin, aynı zamanda denemeye yer verelim? Yani sizin bu noktada ilk olarak yapmanız gereken şey şu arkadaşlarım. Birincisi, ilk başta alıyorsunuz kendiniz normal süreci bir aylık kırk günlük bir plan program çerçevesinde hedeflerinizi yazıyorsunuz. Ve bu hedefleri yazdıktan sonra da günün işte sabahleyin ilk kalktığınızda zihin açıklığıyla G K G Y denemesi çözebilirsiniz. G K G Y çözmeniz sizin yaklaşık iki üç saatinizi alacaktır zaten. İşte deneme analiziyle beraber deneme analizini de çok fazla böyle abartmadan yapmanızı tavsiye ederim. Yani üç saat deneme analizi olmaz. Deneme analizi dediğiniz şey bir saati e, geçmez. Benim düşüncem o yönde açıkçası. Yani deneme defteri tutmak istiyorsanız yine tutabilirsiniz ama ben genelde denemenin üzerine not alarak ilerliyordum. Bir de deneme çözdükten sonra netleriniz direkt yükselmeyecek. Önce adet sayısı bir otuz otuz beşleri kırkları görsün. Ondan sonra yavaş yavaş soruların birbirine benzemeye başladığını gördüğünüzde size et, esas etki yapacak. E, sonrasında Denemeyi çözdükten sonra sizin eğer eğitim bilimleri de, yani üç farklı alandan hazırlanıyorsanız bir de eğitim bilimlerinden deneme çözebilirsiniz. Çünkü gerçek sınavda böyle olacak. Yani eğitim bilimleri sınavına da gireceksiniz. Sabahleyin G K G'ye, öğleden sonra eğitim bilimleri sınavı. Yani buna uygun vücudun da buna alışması lazım ve sabah erken kalkmayı artık bu aylarda yapmamız gerekiyor. Yani Haziran ayına gireceğiz ve bu aylarda artık sabah sekizden sonra kalkış olmamalı. Yani çünkü biz sınav günü sabah kaçta kalkacaksak ona yakın bir saatte kalkmalıyız ki vücut da kendini ayarlayabilsin. Yani kırk kırk beş gün öncesinden bir ritme, bir günlük rutine alışsın ki vücut burada da katkı sağlayabilsin. Sınav anında da bize katkı sağlayabilsin. Bunun ardından da sizin eksiklik yaşadığınız, diyelim ki ölçme dersi bitmedi. Ölçme ile ilgili videolar izleyebilirsiniz mesela. Ve şunu da yapın arkadaşlarım. Eksiklik yaşadığınız dersin videosunu izlemekten, konusunu okumaktan çekinmeyin. Ve sürekli konu oku, sürekli konu oku olmasın. Şöyle bir konu okuması yapabilirsiniz. Süreci toplayacak şekilde. Ben mesela diyelim ki Ramazan Yetkin Hoca'nın Haritalarla Tarih kitabı vardı. Ben genelde oradan yapıyordum konu okumamı. Siz başka yerden yapabilirsiniz. Tarihin pusulası olabilir. İşte başka kaynaklar olabilir. Pegem'den olabilir. Yani bunlar değişkenlik gösterir. Çünkü aynı şeyleri yazıyor zaten. Yani aynı bilgiler, aynı tarih bilgileri. E, orada ben normal konu okumamı yapıyordum. Sonrasında yaptığım şey genel tekrar videosu varsa onu izliyordum. Ardına da o ünite bitiyordu ya. Yani ünite bittikten sonra ünitenin çıkmış sorularını çözüyordum. Bu şekilde ünite ünite aşama aşama kırk kırk beş güne yayıyordum. Bunlar yeterli oluyordu açıkçası. Bunları söyleyebilirim. Yani günün ilerleyişi anlamında da günlük çalışma saatimizi de bu aylarda artık sekiz dokuz saat olacak arkadaşlarım. Yani bu aylarda da hocam ben olmuyor, üç saat çalışabiliyorum, iki saat çalışabiliyorum, çok yoruldum. Yani herkes yoruldu arkadaşlar. Herkeste bir bıkkınlık var. Hepimizde var bu durum. Yani e, hiçbir şey kolay değil çünkü. Kolay elde edilmiyor. Kolay olsa herkes kazanırdı. Diğer rakiplerimize fark atacağımız esas kısım burada çalışma kararlılığı göstermektedir. Her zaman söyledik, sınavın son kısmı, son e, süreci çok önemli, değerli ve bu süreçte sizin yapmış olduğunuz çalışmalar size artı katacak. Ben kendimden örnek verecek olursam, benim sınavda istediğim başarıyı gösteremememin, iki bin yirmi ikiden bahsediyorum bunu, tamamen etkisi sınavın ertelenmiş olması, yani iptal edilmiş olması. İptal edildikten sonra da ben de bir açıkçası rehavet duygusu oluştu. Bu tamamen olumsuz yansıdı. Çalışma tempom yedi sekiz saatlerden iki üç saatlere düşünce isterseniz bu noktaya kadar çok iyi gelin. iki üç saat çalışarak veya çalışmaya sekteye uğratarak son süreçte çalışmasını iyi bir seviyede tutamayan veya vites arttırmayan arkadaşlarım Başarıyı e, açıkçası e, biraz bayağı biraz değil bayağı bir zora sokmuş olur. Kendileri de bundan uzaklaşıp daha çok çalışmaya yönelmesi lazım. Yani bıkkınlık yaşayacaksınız arkadaşlarım. Hepimizde bu durum söz konusu oldu. Ama esas başarıyı sağlayan arkadaşlarımız buna takılı kalmayıp, çevresel etmenlere takılı kalmayıp, atama ne oldu, alımlar şöyle olacakmış, bu olacakmış, bunlara takılı kalmadan şu an yapmamız gereken şey tamamen derse, sınava çalışacak şekilde ve aynı zamanda da başaracağımı her zaman kendimize vurgulamalıyız. Deneme netlerimiz düşük gelebilir. Bunlar gayet normal. Yani ben her zaman söyledim bunu. Kendimden de örneklendirdim. Haziran ayında deneme netlerim belki G K G'de eğitimde elli beş altmış bantlarındaydı. Diğer aylarda altmış beş, yetmiş, yetmiş beşleri gördüm. Eğitimde değil de eğitimde en fazla yetmişi, yetmiş civarında görmüşümdür. Ama Haziran'ın başındayken, yani Mayıs ayının sonundayken netlerim bu kadar yüksek seviyede değildi. Esas net artışını siz zaten son dönemeçte yaşayacaksınız. Yani Haziran'ın ortası sonu o kısma geldiğinizde Haziran'ın sonuna doğru eğer çalışmaya devam ederseniz tabii ki. Eğer e, doğruları yapmaya devam ederseniz bu sefer başarı da size gelecektir arkadaşlarım. Hiç yılmadan, usanmadan çalışmaya devam etmeliyiz. Ee, işte çalışmayı bırakanlar olur, başka bir şeyler olur. Size kötü gelen şeyleri de e, bu dönemde elinizin tersiyle itmelisiniz. Hayır demeyi bilmelisiniz. Tatil planları olmamalı. Ondan sonra tatil planı yapayım. Sonrasında dinleneyim. Kurban Bayramı tatili yapayım. dokuz gün yapayım. Yani böyle olmaz. En fazla benim düşüncem Kurban Bayramı'nda bir gün olur. Bir gün. Hadi iki gün olsun. Yani ben iki gün yapmıyordum da bir gün olabilir. Onun haricinde böyle uzun tatiller vermeyin kendinize. Tatilinizi en fazla bu dönemlerde dinlenin. Dinlenmeyin demiyorum. Yarım gün şeklinde olmalı. Mesela o gün üç dört saat çalışmışsınızdır. Diyelim ki pazar gününüzü. E, geri kalan zamanda şey yapabilirsiniz yani e, dinlenmeye ayırabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim. Yani gün içerisinde bile dinlenebilirsiniz. Aslında zamanınızı e, düzgün bir dilime böldüğünüzde, tabii ki verimli çalışarak, verimli geçirerek. Yani ben kendim açıkçası yedi sekiz saat çalıştığımda bile kendime ayırdığım bir buçuk iki saatim oluyordu mesela. Hoşuma giden şeylere bakıyordum günün sonundayken kendime ayırdığım bir, bir buçuk saatlik bir dönem vardı. Yani siz de planlamayı yaparken böyle ilerletebilirsiniz. Herhangi bir stres, e, çok fazla yüksek düzeyde stres, yüksek düzeyde kaygı beslemeyin. Olacaktır yani. Bunlar e, işin tuzu biberi yani ufak, orta düzeyde olması da gerekiyor zaten açıkçası. Sıfır düzeyde bir stres de bu sefer sizi ders çalışmaktan alıkoyar açıkçası. Arkadaşlarım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.